You've never answered the boy's question, Head. How did this dwarf become a dragon?
I don't know for certain, though I'd wager his penchant for stealing magical artifacts had something to do with it. Must have stolen a trinket from the wrong Vanir goddess.
<laughs> İncik boncuk çaldı herhalde. Sandıkta alevin gazabı ha şeymiş o. Lan. Yedik ya şunu. Aleykümselam.
Time to set him free. Think he'll remember you?
I don't know, lad. A lot's changed since we last crossed paths. Legs.
<laughs> Bacaklarım vardı. Önce vuran kazanır oldu bu.
Adequate.
Yeterli. Ejderhayı öldürmeden sağa sola bir daha bakayım. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafa tırmandım. O tarafa tırmandım. Canım da full. Şimdi seni serbest bırakabiliriz.
Yes, sir.
Adı neydi bunun? Unuttum. Çocuk bu arada şundan savaşıyor ama. Heh. Çocuğu da göstermiş olalım. O kadar ses çıkarıyor.
There you go, you wee little bugger. Free.
Well, the dragon hasn't done much for his personality.
<laughs> Teşekkür etmedi diye herhalde. Afiyet olsun. Heh, Fafnir'miş. Bir tane daha ejderha varmış. Teşekkürler. Geri gelmeyi unutma. Bakalım buraya mesaj gelmiş mi? Gelmemiş. Lan yanlış yola gittim. Buradan olacak. Şimdi ana yolun yanından gidiyordum en son. Şunu patlatmıştım ama toplamamıştım. Bunu da almış olayım.
One more and we can translate those Niflheim runes.
Niflheim. Bir tane daha lazımmış. Yine mi şunlardan ya? Sağa tıklatınca daha az yüksekliğe ulaşıyormuş. Yukarı çıkmalıyım şimdi. Vay senin. Bir adımla kaçırdık iyi mi? Ara sıra şuraya da kontrol edeyim bu arada. Ne olur ne olmaz. Haritanın yarısını geçtim. Yukarıya bir çıkıp bakalım. Belki eskiden çıkılmıyordur. Ya da yeni bir şey gelmiş olabilir.
Another name. Geirdriful.
It's as if they'd been made into a memorial to the Valkyries.
Valkürleri öldürdükçe mi çıkıyor diyeceğim. Ben iki tane Valkür öldürdüm. Bu kadar öldürdüğümü hatırlamıyorum ki. Hadi üç tane olsun. Slade mi? Belki buraya bir şey saklamışlardı dedim ama saklamamışlar.
What's that down there? We could beach the boat here.
Burası da alçalmış olmalı. O yüzden buraya da geleceğim. Ana Dark abi T T'den yayın açmış, başımıza taş yağacak. Deneme yapıyorum, deneme. Yani normalde TikTok'ta şöyle açmayacağım. Bilgisayarım çok zorlanıyor oradan yayın açınca. O yüzden orada yayın yok. Ama şu anki yayını telefondan açtım. Bunu şu an açamıyoruz. Onun aşağı etki etmesi lazım ama nasıl? Görüşürüz. Nereye geri dönüyorsun? Okula falan mı gideceksin? Buradaki de gökyüzündeydi. Ama neden? Hmm. Sanırım anladım. Oo, bununla ilgili değilmiş. Kapıları biz kendimiz kapatamıyor muymuşuz?
Mm-hmm. That's not it.
Belki şunu hareket ettirir dedim ama bunu çözmek zamanım alacak.
Tamam, artık değirmendeki gibi dönebiliyor. Sen niye dönemiyorsun?